Merhaba. Uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayım bir video için. Merhaba, hoş geldiniz falan demeyeceğim bunlar.
Klasik.
Şimdi bu videoyu çekme amacım neden? Şimdi hop, hemen benim kamera küçült. Bunu sabitle. Lan kapattım, pardon. Heh. Sabitle. Hop, biraz küçük olsun. Aynen, bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki Discord kapalı ve Discord'a giremiyoruz. Maalesef. Böyle bir yanıt çıkıyor. Fakat bunu nasıl yapacağız? Sadece Discord değil. Aramızda Roblox'a girmek isteyen arkadaşlar olabilir. Roblox oynamak güzel. Ya bilmiyorum, neyse. Oraları geçtim. En önemlisi Discord'a girmek. Şimdi arkadaşlar, size açıklama linkini vereceğim. Goodbye tıklayarak oradan dosyayı yükleyebilirsiniz. Ben de elimde dosya var. Bu çok geç orada ama olsun, sıkıntı yok. Nerede? Çok dosya var. Kafam karışıyor. Ha, okey. Şimdi dosya burada. Merhaba goodbye dosyacık. Bu VR. Şimdi bu VR'de dediğim gibi açıklamadaki linki koyacağım. Ve umarım güzel gözüküyorumdur. Neyse. Açıklamadaki linkten indirilip açabilirsiniz. Yani bir tık mal anlatır gibi anlatacağım. Ama kusura bakmayın. Buraya geçebilirsiniz. Zaten yorumlarda belirteceğim veya açıklamalarda veya kısa tutacağım. Ha, kısa tutmasam da ne kadar kafi, önemli olan izlemeniz ve Discord'u açmanız. Umarım güzel insanlar gelir. Bunu elimi yanlış yaptım, neyse. Şimdi böyle yaptık. İki kere tıkladık. Bunu kapattık. Böyle bir şey çıktı. Şimdi bunu al. Tabii hepsini kopyalamamışsınız.
Ya ben şöyle kadar kopyalayacağım. Sonra bunları buraya açacağım. Aynen. Şimdi sen buraya gel. Buraya bir şey yapıp klasör. Mesela açıklaması Discord girme. Enter. Şimdi dosyaları karıştırmayalım. Şöyle yapalım. Böyle. Böyle. Pardon. Böyle uzun zamandır video çekeceğim için bir tık heyecanlıyım. Böyle yapalım. Hepsini bu dosyanın içine atalım. Bu isterse burada kalabilir. Artık siz nerede isterseniz. Dosyayı açtık. Dosya şu an böyle. Ne yapacağız? Şimdi böyle bir sürü şey var. Şu goodbye'yi kapatmak. Fakat bu goodbye demek VPN demek değil. VPN bir tık daha kasar, bir tık daha yorar. Ama goodbye da yormaz. Veya arkada yavaşlatma yapmaz. Ha yaparsa yapmayacağını düşünüyorum. İnşallah da yapmaz. Da yapmaz. Boş yaptım bir tık. Neyse. Şöyle gelelim. Bak böyle sağ tık fareden yönetici olarak çalıştır. Burada ekran çıkacak. Kabul ediyor musun diye. Böyle evet diyeceğim. Burada komut listesi çıkacak. Buraya enter diyeceğim. Bitti. Bakalım. Bekliyorum.
What the fuck is you talking about?
Olmadı. Ay şaşırttı beni.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben derken hiç umudum
Tekrar deneyelim. Bir tık neyse yine enter dedik. Olmadı. Ha. Bakalım yüklenecek mi? Ha lan ben hata yapıyorum. Dur ben bu açıktı tabi.
Konuş artık.
Ama kapattım ben bunu ilk başta. Neyse. Ya aksilikten öyle olur. Şimdi en üst böyle.
Ya şöyle de böyle de yapabilirsiniz. Aa, böyle olmuyormuş. Tamam. Şimdi böyle yaptık. Discord'u açtık. Şimdi biz ne yaptık? Discord niye açılmıyor? Yöneticisi. Evet. Enter. Şu an genel böyle normal. Kapattık. Bakalım arkada çalışıyor mu? Çalışmıyor. Ha pardon. Pardon. Bu değil. Bunun bir artı. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Enter dedik. Tamam. Ve sonuç
The fuck is you talking about, nigga?
mu? Evet. Fakat bunu açarken biraz bekleyebilirsiniz. Beklemek sabır ister. Ama niye böyle normal açılması lazım. Enter. Heh, Enter bastık. Tekrar bakıyoruz. Zaten kapalı. Normal. Bir saniye, ben Telebe girmeden şöyle yapmıştım. Bakayım. Server install, sağ tık, yöneticisi. Evet. Boşluk tuşuna da basabilirsiniz. Öyle kapatabilirsiniz. Sonra bakalım. Evet. Tam. Discord'a geldik. Biraz beklettim sizi ama hakkınızı helal edin. Evet. Devre dışı bırak. Böyle gel. Video çekme odasına gel. Ta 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 tam. Bir Discord'da artık hayal. Ama çok üstünde durmayacağım bunun. Çünkü video uzamasın. Daha bunun videonun kısması var. Evet. Bu kadar da dosyayı kapatabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Ha, böyle gelip şeyle yapabilirsiniz. Gel sağ tıkla buraya ayıkla. Bak.
Böyle yapıp böyle yapıp böyle yapıp sonra böyle de yapıp hop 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 ve hop. Ne? Benim yaptığım işlemleri yine yapabilirsiniz. Discord'da gelme dosyası bir yerde kalsın, isterseniz kapatabilirsiniz, isterseniz açık kalabilir. Dediğim gibi hiç yemez arka planda. Service Remaster yaparak kapatabilirsiniz. Onun haricinde bir şey kalmıyor. Ama bir yeniden deneyelim. Ben o başka dosyadan geldim de. Dur bakalım, kafaya koydum. Ama çok da sıkmak istemiyorum ben. Dosyanın ismini yazalım. Ha, ekstradan odasının linkini de koyalım. Ha, şöyle. Goodbye'yi koyduk ama olmadı. Ekstra o indirilenlerden konuşamadım. Gel. Bazen konuşmak yerine göstermek daha iyidir. Ekrandaki dosyayı linke koyalım. Evet, bu kadar. Konuşamadım. Heyecanlı olabilirdim.
Anlayışınız için.
<clears throat> Teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle ekranı büyütelim. Bu kadar. Hop, bir saniye. Kendine iyi bak.